Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere gemiden atladığınız andan itibaren oyunun ilk dakikalarında nasıl hareket etmeniz ve nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Anlatacaklarımı kendi oyununuzda rutin haline getirirseniz oyunun ilk anlarından itibaren daha hızlı ve daha organize hareket edersiniz. Şimdi hazırsanız eğer videoya başlayalım. İlk olarak inmek istediğiniz noktayı işaretleyin. Mesafe 600 metrenin altındaysa gemiden atladığınızda doğrudan uçabilirsiniz. Yani tek yapmanız gereken ineceğiniz noktaya bakarak doğruca o noktaya gitmek. Ancak 600 metre üzeri mesafelerde Yunus dalışı denilen yöntemi tercih etmeniz gerekiyor. Yatay ve dikey hareketlerle inmek istediğiniz noktaya en hızlı şekilde gidebilirsiniz. Mesafeye göre varacağınız noktaya en hızlı biçimde ulaşmak için bu iki metottan birini seçebilirsiniz. Bölgeye ilk inen takım olmanın avantajlarını anlatmama gerek yok sanırım arkadaşlar. En erken biçimde loot'a başlayıp en hızlı şekilde savaşa hazırlanmış olursunuz. Atlayıştan yere inene kadar geçen sürede mutlaka sizinle beraber gelen başka takımların olup olmadığını kontrol edin. Çevrenize çok dikkat edin. Yakınlarınıza inen diğer takımları görmeniz hem sizi daha tetikte yapar hem de hareketlerinizi, sonraki manevralarınızı daha doğru planlamanıza yardımcı olur. Takım olarak hep beraber aynı bölgeye inseniz de inerken mutlaka takım birbirinden ayrılmalı. Herkes ineceği noktayı işaretlemeli ve o noktaya gitmeli. Eğer hepiniz aynı noktaya inerseniz mesela siz takım arkadaşınızı zırhsız ya da silahsız bırakabilirsiniz. Ya da tam tersi gerçekleşir. O sizin almanız gereken silahları, zırhları toplar. Siz binadan eli boş çıkıp açık alanda uzun süre loot aramak zorunda kalabilirsiniz. Oyunun ilk dakikalarında öncelikle herkes eline kendini savunma amaçlı veya saldırı amaçlı bir silah geçirmek zorunda. Aksi takdirde karşınızdaki rakip sizi bir pistolla bile indirebilir. Bu inişle ilgili son bir tavsiye vermek istiyorum arkadaşlar. İneceğiniz noktayı seçerken bina çatılarını ya da o bölgedeki yüksek zeminleri seçmeniz size avantaj sağlayacaktır. Eğer zemine inerseniz her yönden saldırıya açık olursunuz. Etrafınızdaki binalara, çatılara inen insanlar sizi daha net görebilir ve size daha kolay bir şekilde saldırabilir.
Ama bir binanın çatısına inerseniz yukarıdan aşağı loot yaparak inerken gelebilecek saldırılardan daha rahat kendinizi koruyabilirsiniz. Çünkü dikkat etmeniz gereken nokta sayısı yukarıdan aşağı doğru inerken kesinlikle çok daha az olacaktır. Dikkatinizi toplamanız, çevredeki rakipleri fark etmeniz daha kolay olacaktır. Şimdi de yere indikten sonraki kısımdan bahsedeceğim. Takım olarak yere indiniz ancak takımınızdan kesinlikle fazla uzakta olmayın. Takımın erken savaşa girme ihtimaline karşı herkes birbirine yardım edebilecek mesafede kalmalı. Erken çatışma anında o an ne yapıyorsanız, loot yapmak, zırh aramak, onu derhal bırakıp hemen takım arkadaşınıza yardıma gitmeniz gerekiyor. Zırhınız olmasa bile sadece bir pistol bile bulmuş olsanız mutlaka o ilk anda takım arkadaşınıza yardım etmeniz gerekiyor. Bir de şöyle bir tavsiye vermek istiyorum. Bu oyun başındaki loot olayını abartmayın. Yani bütün binaları boşaltmaya çalışmayın. Özellikle tanımadığım oyuncularla oynarken herkes etraftaki binaları boşaltmaya çalışıyor. Yani oyun neredeyse 5-6 takım kalana kadar bu şekilde takım göremiyoruz. Gördüğümüz takımlara da oyuna ısınmamış olduğumuz için kolaylıkla yeniliyoruz. Benim tavsiyem, bir zırh bulduktan, oynamaya alışık olduğunuz bir silah elinize geçtikten sonra yeterli merminiz de varsa hemen etrafınızdaki takımlara saldırmaya odaklanın. Yani lootunuzu savaşarak tamamlayın. Rakibi ortadan kaldırıp ganimetlerine sahip olacağınız için hem oyunda lootla da fazla zaman kaybetmemiş olursunuz, oyundan da daha fazla keyif alırsınız. Bu savaşarak loot yapma olayının şöyle de bir avantajı oluyor. Hem loot'u daha hızlı yapmış oluyorsunuz, hem silahların başlangıçtaki ham haliyle az donanımla yeteneklerinizi geliştirme şansınız oluyor. Ne kadar erken savaşa katılırsanız oyun sonunda o kadar fazla kill yapma şansınızı arttırırsınız. Yani bütün gününüzü oyunu loot yaparak geçirmeyin. Savaşarak oynamak hem oyunu daha hızlı öğrenmenize, geliştirmenize yardımcı oluyor, hem daha fazla eğleniyorsunuz oynarken. Oyunun başında yapmanız gerekenlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Oyunun geri kalanında ne yapmalıyım diyorsanız daha önce takım oyunu adında bir video yükledim. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Bu iki videoyu ben bir bütün olarak görüyorum. Birbirini tamamlayıcı bir video olarak görüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.